Yarışta stresli olduğum için geç çıktım. İkinci yarışta kendimi geri topladım ve birinci oldum.
İlk derecem birazcık kötüydü. İkinci derecemde düzelttim, rekor kırdım.
Bu yarışı kazanmayı çok istediğim için çok mutluyum yani.
Her böyle organizasyon yeni bir heyecan, yeni bir beklenti, yeni bir umut. O yüzden hiç kimse kaybetmek için gelmiyor. Herkes kazanmak için geliyor.
Türkiye'nin en hızlısı olmaya giden yolculuk, Decathlon Türkiye'nin en hızlısı yarışları başlıyor. Decathlon Türkiye'nin en hızlısı yarışlarını kazanan 10 çocuğu Finlandiya'da düzenlenecek U20 Avrupa Atletizm Şampiyonası'na götürüyor. Decathlon, Ready to Play.